Evet, B R Z'yi yıkamaya gidiyoruz. Evet, bugün arabayı yıkamaya götürürken bu arabayı nasıl aldığımı konuşacağız. Japonya'da araba nasıl alınır? Vergileri nedir? Ne kadar vergi çıkar? Bu arabayı ne kadar aldım? Araba almak kolay mı? Ehliyet istiyor mu? Japonya'da araba alırken ehliyete ihtiyacınız var mı gibi konuları konuşacağız. Yani aslında Japonya'da ehliyete ihtiyacınız yok araba almak için. Şahsen ben bu arabayı aldığımda ehliyetim yoktu. Kendi üstünüze arabayı alabiliyorsunuz ancak süremiyorsunuz ehliyetiniz olmadığı için. Ben ilk başlarda International Driver License'la sürüyordum. Uluslararası kullanabilmeniz için uluslararası ehliyet belgesi var. Araba almak çok zor değil. Ayrıyetten çok çok ucuz. Burada biliyorsunuz ikinci el piyasası çok hızlı. İnsanlar sıfır arabaları çok rahat bir şekilde alabildiği için arabalar çok hızlı bir şekilde ikinci el piyasasına düşüyor. İkinci el piyasası da Türkiye'deki gibi değil kesinlikle. Ee, yirmi bin kilometre, otuz bin kilometre, kırk bin kilometre, on bin kilometre arabalar ikinci el olarak sayılıyor. Türkiye'de elli bin, altmış bin kilometre kadar sıfır olarak düşünebiliyoruz biz. Ancak burada öyle değil. Burada, e, yirmi bin, otuz bin kilometre, hatta on bin, hatta beş bin kilometre bile, e, ikinci el olarak geçiyor. Az kilometrede arabalar bulabiliyorsunuz. İnsanlar arabaları burada ihtiyaç için alıyor. İhtiyacına yönelik araba alıyorlar. Yani öyle ucuz az yaksın vesaire gibi araba alımı yok burada. Tamamen ihtiyacına, zevkine göre araba alıyorlar. Gelelim ben SUBARU B R Z'yi nasıl aldım? Ben B R Z'yi ortalama on iki bin dolara yakın bir ücretle aldım. Şu anda piyasası ortalama on beş on sekiz civarında oynuyor. Ben bunu ucuza aldım. Arabada bir tık dolu hasarı var diye ucuza geldi bana bu araba. Üstüne dolu yağmış arkadaşlar arabanın. Ufak ufak ezikler var. Ee, ama çok bir Türk insanı olarak bizi çok bozmuyor. yirmi beş bin kilometrede aldım ben arabayı. Şu an otuz beş bin kilometrede. İki, bir buçuk iki sene önce aldım. Evet, şimdi bir kahve molası. Kahvemizi aldıktan sonra gidelim. Gördüğünüz gibi şuralarda ufak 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 göçüntüler var gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kahvemizi aldık, yolumuza çıkıyoruz şu anda. Araba, arabanın stok egzozu bile çok fazla ses çıkartıyor arkadaşlar. Daha arabaya egzoz takmadım. Ee, yakın zamanda takmayı düşünüyorum ama stok egzozu bile çok ciddi anlamda bağırıyor. İki motor iki yüz yirmi iki yüz otuz beygir civarında.
Yani Türkiye, şu an Türkiye piyasasında herhalde elli bin yetmiş bin dolar civarında. Ben burada dediğim gibi on iki bin dolar civarına aldım. E, arabalar ucuz. Ehliyetsiz alabiliyorsunuz arabayı üstünüze. Ancak kullanmak için ya Japon ehliyetiniz olması lazım ya da gidip Türkiye'den veya herhangi bir yerden international, uluslararası driver license, e, ehliyet çıkarmanız gerekiyor. Araba alsat piyasası da ciddi anlamda ucuz. Gayet iyi işler dönüyor alsat piyasasında da. Ve arabayı alırken neler yapmanız gerekiyor adım adım söyleyeceğim. Geldiniz, arabayı beğendiniz. Galeriden veya kişiden fark etmez. Arabanın eğer muayenesi varsa muayene yaptırmanıza gerek yok. İlk önce arabayı, alacağınız arabayı kararlaştırdıktan sonra e, gidip plakasını çıkarttırmanız lazım. Belediyeye, karakola, belediye dedim. Karakola gidip plakayı çıkarttırdıktan sonra e, arabaya sigorta yapmanız lazım. Sigorta yaptıktan sonra da gidip arabayı teslim alabiliyorsunuz. Ancak teslim almadan önce eğer arabanın muayenesi yoksa arabayı kesinlikle süremiyorsunuz. İlk muayeneye götürmeniz lazım. Burada iki tip muayene çeşidi var. Burada iki tip muayene çeşidi var. Kırmızı ışıkta geçiyorduk az kalsın. Polis amca da bakıyor arkadan. İki tip muayene çeşidi var burada. Birisi bir senelik, birisi iki senelik. Bir senelik olanları arabanın yetkili servisinde yaptırabiliyorsunuz. Ancak iki senelik olanları özel bir yere gitmeniz lazım. Şaken diye geçiyor bu. Ee, ortalama bir senelik olanın ücreti on bin on beş bin yen civarında. Yani yüz dolara yaptırabiliyorsunuz bir senelik muayenesini. Ee, iki senelik olanın ücreti de şu anda arabadan arabaya değişiyor. Arabanın C C'sine, motoruna göre çok çok oynuyor bu dediğim ücretler. Ancak ortalamasını söylüyorum. otuz bin ile altmış bin yen arasında, yani ortalama üç yüz dolarla üç yüz elli dolar arasında yaptırabiliyorsunuz iki senelik olan, e, şakeni. Şaken dediğim muayeneyi. Onun dışında herhangi bir masrafınız olmuyor. Arabayı kaydettirirken de bir on bin yen masrafınız oluyor. Yani toplamda beş yüz, beş yüz altı yüz dolara arabayı kayıt ettirebiliyorsunuz. E, onun dışında arkadaşlar araba nasıl alırım sorusuna cevabı şimdiden vereyim. Yüksek ihtimalle çok fazla soru gelecek bu konuda. Arabayı nasıl alırım, nasıl araba bulurum vesaire. Facebook Marketplace gerçekten çok hızlı şu anda araba konusunda. Çok ciddi güzel satışlar yapıyor insanlar. Onun dışında galericilere gidebilirsiniz. Buradaki galericiler bizim Türkiye'deki galericiler gibi tokatlamıyor insanları. Ee, çok güzel, çok temiz arabaları ucuz fiyatına alabilirsiniz galeri-, galerilerde bulabilirseniz. Birazcık da şans meselesi ama, e, bulabilirseniz çok ucuza alabilirsiniz galerilerden. E, veya tanıdığınız varsa tanıdık yardımıyla araba alabilirsiniz. Araba almak çok zor değil ancak Japon ehliyeti almak çok zor. Yani şahsen ben dört kere veya beş kere kaldım, hatırlamıyorum ya ne kadar kaldığımı. Sanırım bir dört beş kere kaldım ben sınavdan. Sınavdan bırakma nedenleri çok saçma. Burada arabayı nasıl sürdüğünüze bakmıyorlar. Sınavı nasıl, sınava nasıl çalıştığınıza bakıyorlar. Arabayı nasıl sürdüğünüz umurlarında değil. İsterseniz dünyanın en iyi sürücüsü falan olun. İhtimal yok eğer sınava çalışmadıysanız geçmenizin. Şahsen ben, e, kal-, çok fazla kaldım. dört kere falan kaldım. E, Kaldığım zamanlarda iki tanesini hatırlıyorum neden bıraktıklarını. Çok absürt şekilde saçma sapan sebepten bıraktılar. Birincisinde arabaya oturdum. Aynaları kontrol ettim, koltuğu ayarladım. Emniyet kemerini taktım, daha arabayı çalıştırmadan kaldın dedi bana. Nasıl kaldım dedim. Emniyet kemerinin kayışı döndü. Kayışı düz olmadığı için kontrol etmedin, arabayı çalıştırıyordun. Kayışını düzeltmeden çalıştığın için bırakıyorum seni dedi. Beni sınavdan bıraktı. Emniyet kayışından ötürü beni sınavdan bıraktı arkadaşlar. Ve şöyle, ben Tokyo'da yaşıyordum o zamanlar. Tokyo'da sınav tarihi almak çok uzun. Çok uzun sürüyor. Yani üç ayda bir falan, üç ayda dört ayda bir falan sınav alabiliyorsunuz, rezervasyon alabiliyorsunuz. Çünkü çok kalabalık, aşırı derecede kalabalık. Ayrıyetten Türk ehliyetini Japon ehliyetine çevirmeniz için hem yazılı hem de direksiyon sınavına girmeniz lazım. Ben evi taşıdım sırf ehliyet alabileyim diye. Fuji tarafına taşıdım, Shizuoka. Burası daha sakin, daha hızlı randevu alabiliyorsunuz diye. Şahsen ben burada da bir üç kere kal, iki kere kaldım galiba. iki üç kere kaldım. Burada da ilk bıraktıkları sebep emniyet kemeri değildi. Bu sefer de çok saçma bir sebepti. Bu sefer bütün sınavı tamamladım. Ancak sağa dönüşlerde sağa sinyal verdikten sonra üç saniye beklemeniz gerekiyor sinyalde. Ben iki saniye bekleyip döndüğüm için beni bıraktılar. Yani bir saniye sinyali veremedim diye bıraktılar. Adamlar da sayıyor herhalde abiler. Yani garip bir şekilde adam yanıp yanında böyle bir iki üç falan yapıyor herhalde. Gerçi sonunda geçtim ben. En sonunda geçtim, aldım. Geçtiğim günde yedi kişi girdik, altı, altısı kaldı arkadaşlar. altısını bıraktılar, beni geçirdiler bir tek. Yani değişik bir muhabbet burada ehliyet almak. Ben Amerika'da da ehliyet aldım. Amerikan ehliyetim de vardı benim. E, Amerika'da ben hiç sınava ona girmiyorum. Sadece yazılı sınava giriyorsunuz. Bam diye ehliyetinizi alıyorsunuz. Çok basitti Amerika'da aldığım ehliyet. New Jersey'den al, şey New York'tan aldım ben ehliyeti üç sene verdikleri için. E, ama Japonya'da çok çok zor. Yani iyi çalışmanız lazım ki ben ders aldım. Ekstradan para verip ekstradan para verip ders aldım. Çok güzel bir araba önümüzde. Ya SUBARU B R Z'yi sürmeyen B R Z'nin tadına varamaz arkadaşlar. Bakın çok fazla araba sürdüm. Süper arabalardan tutun, spor arabalardan çıkın. Çok fazla araba sürdüm. G T R dahi sürdüm. Ama ben B R Z'nin tadını hiçbir arabada alamıyorum. Yani çok hafif yapmışlar arkadaşlar arabayı. Gaza birazcık dokunduğunuz zaman direkt kafa kaldırıyor. Yani şu an Türkiye piyasasında bayağı pahalı bu arabalar. elli altmış bin, yetmiş bin dolar civarlarında. Türkiye'de bu arabaya bu kadar para verir miydim? Kesinlikle vermezdim. Yani yetmiş bin dolarlık araba değil kesinlikle. Bu arada burada yetmiş bin, seksen bin dolarlara McLaren, e, düşük kasa Lamborghini, belki düşük kasa Ferrari alabiliyorsunuz. Yani McLaren beş yüz yetmiş Spider'lar şu anda burada ortalama seksen bin dolar civarında. Yani arkadaşlar ben bunu insanlara anlatamıyorum. İnanın ee, bir araba alırken üç araba fiya-, para, parası veriyorsunuz aldığınız yere. Yani belki üç, ne üç arabası, belki on araba parası veriyorsunuz. Yani bu araba yetmiş bin dolar Türkiye'de. Ben burada alıyorum on bin dolara.
yedi katı. Yani çok saçma sapan bir durum şu an Türkiye'deki bu durum. Yani Z dörtler var, B M W Z dört piyasası üç yüz bin dört yüz bin T L'lerde burada. Türkiye'de o, o fiyata Z dört yok. Yani garip bir durum arkadaşlar. Burada araba almak çok basit. Ee, çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Japonya'ya taşınma konusunda çok fazla soru gelecek bu videoda yüksek ihtimalle. Onu da diğer videonun konusu yapalım. Japonya'ya nasıl taşınabilirsin? Nasıl burada kalabilirsin? Hangi vize çeşitleri çok daha rahat, e, oturma izni aldırıyor vesaire vesaire. Bunları çok detaylı bir şekilde gireceğim zaten. Ama dediğim gibi dört sene, ya ben şöyle dünyada çok farklı ülkede kaldım, yaşadım. E, turist olarak gitmedim, yaşadım. Rusya'da yaşadım, Amerika'da dört seneden fazla yaşadım. Şu an Japonya'dayım, iki buçuk sene oldu. Benim dünyada en rahat, en güzel ekonomiye sahip ülke bazında hangisi derseniz kesinlikle Japonya derim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, oturduğum ev villa, iki katlı evde oturuyorum, üç artı bir, yüz elli metrekare bahçem var. Evin toplamı, arsanın toplamı beş yüz beş yüz elli metrekare. Yani verdiğim kira altı yüz dolar, altı yüz dolar kira veriyorum. Altımdaki araba Subaru B R Z. İhtimal yok Türkiye'de binemem. Yani çok büyük işler yapmanız lazım şu arabayı alabilmeniz için. yetmiş bin dolar afford edebilmeniz için. Şahsen almam da yetmiş bin dolarım olsa Türkiye'de. Yani toplam benim aylık giderim bin beş yüz iki bin dolarlara geliyor. Ve inanın çok çok güzel bir hayat yaşıyorum burada. E, bin beş yüz iki bin dolara şu an Amerika'da da yaşayamazsınız. Ben Amerika'da ortalama iki bin iki bin beş yüz dolar sadece kira veriyordum. Bakın evin kirası sadece. Arabanın sigortası, cart curt, benzini hiç katmıyorum bile. Benzin fiyatları da ucuz. Benzin fiyatları ortalama, e, kırk, kırk dolara elli dolara depo fulluyorum ben. elli dolara depo fullleyebiliyorsunuz burada. Gerçi Amerika'da da ucuz, ucuz benzin fiyatları. Çok fazla değil. Ama araba fiyatları çok yüksek Amerika'da. Evet, geldik burada. Kendi kendimize yıkayabiliyoruz arabayı. Çok daha rahat ilerliyor benim için. Ben gelip kendim yıkıyorum genellikle. Evet, yıkamamızı bitirdik. Şimdi eve dönme vakti. Ufaktan kayalım abiler. Tertemiz oldu. Gördüğünüz gibi. Gerçekten bok götürüyormuş araba. Çok pisliymiş. Arkaya arkaya her yeri süpürgeledim. Vallahi cillop gibi oldu. Satışa hazır. Yani Amerika'da da mesela Subaru B R Z ortalama otuz kırk bin dolar civarında. otuz kırk bin dolar bandında geziyor B R Z.
Ee, verir miydim otuz bin kırk bin dolar bu arabaya? Yüksek ihtimalle vermezdim. Çünkü burada otuz kırk bin dolarlara G T R'lar, R otuz dörtler, Silvia'lar, Toyota Supra'lar. iki bin yirmi model Supra arkadaşlar yirmi bin yirmi beş bin dolar civarında geziyor burada. Yani, e, yaşanabilecek en güzel <laughs> memleketlerden birisi. İnsanları çok saygılı. E, bir tık zorluk çekebilirsiniz geldiğiniz zaman ama, e, eminim sonrasında çok rahata ereceksiniz. Kağıt işleri bir, tak, bir tık sıkıntı. Çok fazla kağıt işleri var Japonların. Yolları çok dar. Şu anda mesela çok dar bir yoldayız. Bir de git gel yapmışlar, gidiş geliş yol. İki araba ihtimal yok, geçemezsiniz buradan. Kaldırıma çıkıyorum mesela. <laughs> Kaldırıma çıktık. Ee, yolları çok dar. Her yerde dur işareti var. Onlar benim sinirimi bozuyor. Her yerde durup aynalara bakmanız lazım. Onun dışında yaşanabilir. Konudan çok çıktık ama Japonya'da araba almak çok basit. Herkes alabilir. Turist olarak gelip bile araba alabilirsiniz. Şahsen benim turist olarak gelip araba alan çok fazla arkadaşım var. He, şu sıkıntı olur. E, ayrıyetten şundan bahsetmem lazım. Arabayı alırken park alanı kiralamanız lazım arabaya almadan önce. Çünkü karakola gidip park alanının adresini veriyorsunuz. Burada arabaları sokaklara çekemiyorsunuz. çekemiyorsunuz. Sokağa park edeyim bırakayım gittim olayı yok burada. E, evinizin önünde park alanı varsa oraya çekebilirsiniz. Oraya adres olarak gösterebilirsiniz karakoldan. Ben şahsen evimin önündeki adrese çekiyorum. Bundan öncesinde Tokyo'dayken park alanı ücretim vardı. Ortalama bir yüz dolar aylık ben sadece park alanına veriyordum. Bunu sakın unutmayın. Park alanı kiralamadan arabaya arabayı alamıyorsunuz. Arkadaşım var, Türk, burada restoran işletiyor. E, ehliyetsiz araba sürdüğü için iki sene ehliyetten men edildi. iki sene boyunca ehliyet alamadı. yedi senedir falan burada da. beş sene önce aldı o da ehliyetini. E, böyle hareketler yapmayın. Hiç affetmiyorlar. Direkt yok ediyorlar yani. Ben çok önermiyorum. Dayı yola zıpladı. Zıpla bakalım babam. Geç geç. Evet, Japonya'da biraz daha kibarlaşıyorsunuz yol konusunda arkadaşlar. Çünkü herkes birbirine yol veriyor. Siz birine yol vermediğiniz zaman kendinizi kötü hissediyorsunuz. Bir gazlayalım o zaman ufak bir. Şu arabaya egzoz taksak yüksek ihtimalle egzoz sesinden beni duymazsınız videoyu çekerken. Arkadaşlar böylece araba nasıl alınır, ehliyet nasıl alınır, arabayı kendi üstünüze nasıl alırsınız bunu öğrenmiş olduk. Bu kanalda Japonya ile ilgili, yurt dışı ile ilgili, girişimcilikle ilgili, araba tutkunları için arabalarla ilgili videolar paylaşacağım. Daha fazlası için videoyu beğenip takip etmeyi unutma. Görüşmek üzere.